Bitlo YouTube kanalından herkese merhabalar. Her perşembe olduğu gibi bu perşembe de bir aradayız ve finans analisti Sayın İslam Memiş'i yayınımıza davet edip piyasalardaki son durumu değerlendireceğiz. İslam Bey'i yayınımıza davet edelim. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Onur Bey, iyi yayınlar, hoş buldum.
Teşekkürler. Hemen isterseniz konularımızla başlayalım.
Tabii ki.
Geçen hafta bizim yayınımız sonrasında ABD tarım dışı istihdam verileri açıklandı ve beklenenin de altında bir rakam o taraftan.
Evet.
Aslında bütün hafta sonu da bu konuşuldu gündemde.
Evet.
Bir taraftan bunun piyasalara nasıl yansıyacağını değerlendirmenizi rica edeceğim. Daha sonra hem tabii insanlar altın ne olacak sorusunu soruyor, dolar ne olacak soruyor, Bitcoin'i soruyor.
Evet.
Bunlara da tek tek bakacağız.
Şimdi Amerika'da açıklanan son verilere baktığımız zaman piyasaların bayağı kafası karıştı. Aslında Fed yetkililerinin de kafası karışık. Çünkü her Fed üyesinin açıklamaları farklı geliyor. Sanırım orada bir görüş ayrılığı var. Kimi faiz indirimlerinden bahsediyor, kimi faiz artırımlarından bahsediyor.
Aslında bir iki yıl, geçen yıl da böyleydi.
Gelen açıklamalar. Evet, yani bir istikrar yok. Yani istikrar neden yok? Enflasyonist bir dünya ekonomisi var karşımızda. Enflasyona mücadele ediyorlar. Faiz enflasyonun karşısında bir çözüm olmuyor. Dolayısıyla bir çıkış arıyorlar. Sözlü olarak piyasayı yönlendirmeye devam ediyorlar. Ancak sonuca baktığımız zaman da onların beklediği sonuç karşımızda durmuyor. Ve Amerika'dan gelen son verilerden sonra özellikle Fed beklentilerinde ciddi bir değişim oldu. Mayıs ayı itibariyle yıl sonuna kadar 3 kez faiz indirim olasılığı bir keze inmiş oldu Fed tarafından. Temmuz'a ötelendi. Büyük ihtimalle yılın son çeyreğine ötelenir bu gidişle. Dolayısıyla bütün planlar da değişti küresel piyasalarda. Artık dışarıda Fed ve jeopolitik gerilimler var. Ama yeni bir hikaye oluşumu yok. Piyasalar arafta kaldı, yatırımcılar arafta kaldı. Bütün yatırım araçları da dar bant aralığında kaldı. Kendine bir yön belirleyemiyor. Tarım dışı istihdam verisi beklentinin altında kaldı.
Özellikle enflasyon %3,5'la yine beklentinin üzerinde kaldı. Durumlar oldukça karışık gibi görünüyor şu anda.
İşsizlik.
Dolar işsizlik oranı da evet, aynen. İşsizlik oranlarında da bir durum söz konusu. Dolar endeksi 105.56 seviyesinde. Dolar endeksinde 104.50, 106 dolar bu band aralığında geziniyor. Şu anda yeni bir hikaye arayışında aslında piyasalar. Bence Mayıs ayını veya Haziran'da dahil olmak üzere bu şekilde tamamlayabilir. Özellikle bütün yatırım araçlarında, bunu kripto paralara dahil edebilirsiniz, emtia, döviz, borsaları hepsinde şey yapabilirsiniz. Burada keyifsiz bir piyasa artık karşımızda var. Kafalar karışık oldukça ve dolayısıyla yatırımcılar da şu anda iyimserliği veya kötümserliği şu anda satın alamıyor, almıyor daha doğrusu.
Hocam bu keyifsiz dediniz ya, bu keyifsizlikten şunu mu anlamalıyız? Durağan bir piyasayı mı anlamalıyız yoksa sürprizlere açık bir piyasa mı?
Sürprizlere açık. Yani iyimser bir iştah yok piyasalarda. Böyle her an bir kötümser bir haber akışı gelecek, yeni bir fiyatlama oluşacak gibi bir hazırlık içinde aslında piyasalar. Yani bu iyimserliği, mevsimsel etki de var malum artık yaz ayları yavaş yavaş geliyor. Mevsimsel etkiyle birlikte iyimserliğin de artık yavaş yavaş fiyatlanması lazım. Ama burada bir iyimserlik de fiyatlanmıyor. Dolayısıyla Orta Doğu'dan gelen haber akışları yine malum. Yine İsrail ateşkes anlaşmasını kabul etmedi. Burada yeni bir saldırı başlattı. Benim için önemli olan risk aslında bu jeopolitik gerilim. Yani bölgesel çatışmayı ciddi anlamda genişletecek bir İsrail var karşımızda. Yani 14 Nisan'da herkes İran misillemesi, İsrail misillemesini biraz şey olarak gördü, tiyatro olarak falan gördü ama ben böyle görmüyorum. Bu uzun soluklu bölgesel bir savaşın hazırlığı olarak ben şahsen bunu değerlendiriyorum.
Yukarıda olduğu gibi Rusya-Ukrayna meselesinde.
Evet, yani kontrollü bir şekilde devam ediyor. Masum insanlar orada şehit ediliyor, katlediliyor. Dolayısıyla zaman zaman da farklı ülkelerden açıklamalar da gelecektir. Dün akşam Amerika'dan, Biden'dan bir açıklama geldi. İsrail'e verdiğimiz silahlar, bombalar gitti, sivilleri öldürdü. Bundan sonra vermeyeceğiz dedi. Yani çok da inandırıcı şeyler değil ama böyle bir şey söyledi sonuçta. Dünya genelinde yine İsrail'e karşı protestolar devam ediyor. Ama bu gelişmiş ülkelerde bir terör eylemlerine dönüşürse bu süreç risk oluşturmaya tekrar devam eder diye tahmin ediyorum. Benim ajandamdaki birinci önceliğim jeopolitik gerilimler. Artık jeopolitik gerilimler burada önemli.
Siz aslında şunu, hani şu anda diyorsunuz ya, şu anda bir hikaye yok. Bu hikaye nasıl yazılacak? Bu hikaye daha fazla savaşla, işte terörle, masum insanın ölmesiyle yazılacaksa ekonominin de alacağı yön başka, başka türlü yazılacaksa yine başka olabilir.
Şimdi psikolojik bir harp olunca ister istemez ülkelerin kendi aralarındaki ticari anlaşmalar, görüş ayrılıkları, mesela OPEC üyelerindeki görüş ayrılıkları bütün fiyatlamalara yansır. Sadece bu Orta Doğu'da bir savaş var. Bu piyasaları etkiler ya da etkilemez konusu değil. Bu bütün ülkelerin görüş ayrılığı ile birlikte kendi ticari pazarlarına veya jeopolitik gerilimlerine yine farklı yönde açıklamaların geleceği, piyasaların bozulacağını bana işaret ediyor. O yüzden ben jeopolitik gerilimleri daha çok önemsiyorum. Özellikle yılın ilk çeyreğine baktığımız zaman bütün dünyadaki merkez bankaları ciddi bir altın alımı yaptı. 1238 ton. İçeriye bakıyoruz. Yılın ilk çeyreğinde 44,5 tonluk yine altın alımı oldu. Yani hem toplum hem dünyadaki merkez bankaları aslında bir şeylerin hazırlığını yapıyor. Burada bir baskılanma, bir düşüş, bir rehavet var piyasalarda ama bir tedirgin bir bekleyiş var. O yüzden bence Amerika'da açıklanan verilerin ışığında enflasyonun geçici olmadığını artık yavaş yavaş insanların algılaması lazım. Mesela şu an itibariyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Sayın Karahan da enflasyon raporuyla ilgili açıklamalar yapıyor. Yıl sonuyla alakalı şu anda yayında olduğumuz için göremiyorum ama bakalım yukarı yönlü bir revize edecek mi beklentileri? Bence eder diye ben tahmin ediyorum. Hem döviz kurlarında hem enflasyon rakamlarında yukarı yönlü bir revize olabilir bu yılla alakalı.
Şöyle söylemiş isterseniz, yani enflasyon beklentilerinde kalıcı bir bozulmaya kesinlikle izin vermeyeceğiz ifadesini kullanmış.
Evet. Yani o yıl sonu beklentilerini daha ifade etmedi o zaman. Onu takip edeceğiz. Enflasyonla mücadele ediliyor. Bu başarılı bir şey. Uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'nin kredi notlarını artırıyor. Bu iyi bir şey. CDS risk primimiz düşüyor. Çok iyi bir şey. Ama artık bunların da sahaya yansıması, çarşı pazara yansıması, piyasalara yansıması çok önemli olacaktır. İçeride kredi muslukları açılmadıkça, içeride normalleşme olmadıkça problem büyür yani.
Peki şimdi bütün bu söyledikleriniz ışığında döviz, özellikle dolar tarafında beklentileriniz değişti mi bu yıl için?
Yok, değişmedi. Yani ben yukarı yönlü hareketler yıl sonuna kadar halen bekliyorum. 32.25 lira, 34.69 lira şu anda dolar ve euronun kuru. Burada da yatay bir süreç var. Yükseliş hızı sınırlandı. Ama ben yukarı yönlü hareketlerin tekrar devam etme olasılığını güçlü gördüğümü söyleyebilirim. Evet, yani tekrar bir baskılanma süreci olabilir. Kısa vadede bir iyimserlik olabilir. Normaldir. Ama kalıcı olması burada önemli olacaktır. Ben kalıcı olacağını tahmin etmiyorum.
Bitcoin tarafında aslında enteresan hareketlenmeler oldu. Yani bir ay kadar önce yeni bir rekor kırdı, sonra çok sert bir düşüş gerçekleştirdi. Geçen hafta yeniden bir yukarıyı zorlamaya çalıştı. Sizin şu anda Bitcoin ile alakalı hem kısa vadeli hem de yine yıl içerisindeki beklentiniz nedir?
Yani burası da Araf'ta. Burada da ciddi bir belirsizlik var. Aşağıda 50 bin dolar seviyesi var. Yukarıda 70 bin dolar seviyesi var. Önce 70 bin mi 50 bin mi? Burayı takip etmeyi sürdüreceğiz. Bir kırılma olacak ama bir yön kırılması yok şu anda. Bitcoin tarafında yatırımcısının şuna dikkat etmesi gerekiyor. Bundan sonraki süreçlerde düşüş eğilimi olursa ben düşüşlerin kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Orta ve uzun vadeli ve risklerini dağıtarak burada pozisyon alırlarsa sorun yok. Ama bir yön kırılımı mutlaka olacak kripto paralarda. Aynı emtia tarafında olduğu gibi, aynı dolar endeksinde olduğu gibi, aynı borsada olduğu gibi mutlaka bir yerlerden bir yön kırılması olacak. Ama hem dövizde hem borsada hem emtia fiyatlarında %50 %50 ihtimal var şu anda. Kararsız, belirsiz. Bu fiyatlamayı hiç kimse şu anda öngöremez. Dar bant aralığına sıkıştı. Bu yön kırılımı olacak. Mesela emtia fiyatlarında da aşağı yönlü bir kırılma olabilir. Kripto paralarda da olabilir. Ama ilk önce zirveler mi test edilecek, aşağısı mı test edilecek? Burada belirsiz. Ona göre bence pozisyonların da %50 %50 olması gerektiğini düşünüyorum.
Bu arada enflasyon beklentisi 38'e %38'e güncellenmiş.
Gelecek. Tamam, normal. Ben %40 civarı güncelleyeceklerini tahmin ediyordum ama benim beklentimin altında bir güncelleme oldu ama güncelleme yapılması gerekiyordu yani.
Güncelleme olmuş. Evet, yani beklenen de oydu zaten.
Evet, evet.
Peki dolardan ve Bitcoin'den bahsettik. Altın tabii çok merak ediliyor.
Evet.
Ve altında da aslında geçtiğimiz haftalarda şaşırtıcı hareketler görüldü. Bir hani sizin beklentinizi söylüyorsunuz esasında orada da.
Evet, evet.
Yani uyarılarınızı da yapmıştınız.
Evet. Evet.
Uyarılarınız devam ediyor mu? Hala altın yatırımcısı dikkatli mi davranmalı? Yoksa şu anda biz gram altında özellikle artık bir alım noktasına geliyor muyuz? Daha açık sorayım, altın alınır mı şu anda?
Evet. Onur Bey, son 2 haftadır altın yatırımcısına 2280-2380 dolar aralığını takip edin. Bu bant aralığında, geniş bant aralığında dalgalanan bir fiyatlama olacak. Ancak yine aşağı yönlü bir risk oluştuğu için bugünkü değer üzerinden gram altında 300 liralık bir değer kaybı var. Bu satın alınır ama örnek vererek bunu daha iyi anlatabilirim. Elimde 100 bin lira param var. Bunun 50 bin lirasıyla gram altın alırım. Diğer 50 bin lirasıyla dolar alırım. Neden? Doları bir yatırım aracı olarak görmem. Dolar da ons geri çekilince altın dolar paritesi şu an için dolarla altın almak 75.280 dolar. Aşağı yönlü geldiği zaman da maliyetimi düşürmek için dolarla altın almak daha ucuz kalacağı için bence daha avantajlı bir hareket olur. Hem riskimi dağıtmış oluyorum hem açıkta kalmamış oluyorum böyle bir hamle karşısında. Orta ve uzun vadede pozitif beklentim tabii ki devam ediyor. Bu yılla alakalı 3000 beklentimde bir değişiklik yoktur. Ama baskılanma, satış baskısı devam ediyor. Bu Mayıs ayını bence iyi değerlendirmek lazım. Sabah gelebilecek böyle agresif haber akışları ile birlikte altın fiyatlarında sert yükselişler de görebiliriz. O yüzden düşüşler bir alım fırsatı olarak ön planda durmaya devam ediyor.
Peki mesela bir arkadaşımız şunu sormuş. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın hangisini almak şu anda daha mantıklı?
Bunların hepsinde işçilikler artık bitti. Bir ay önce açıklamıştım kamuoyuna. Bundan sonra hiç fark etmez. Hangisini alırsa alsın arkadaşımız. Bunların hiçbirinde işçilik yok. Daha önce işçilik vardı, almayın uyarılarım vardı. Ama bundan sonra paranız neye yetiyorsa hepsiyle alabilirsiniz. Ne gram altında ne sarrafiye grubunda işçilik artık söz konusu değil.
Evet. Şimdi borsa yorumlarınızı rica edeceğim. Ondan önce şey hatırlatmasını da yapayım. Bitlo'nun Gram Gold token'ıyla kripto para piyasasında da bir dijital altın sahibi olabilirsiniz. Fiziksel altınla desteklenen bir kripto paradır Gram Gold Token. Bu hatırlatmayı da yapmış olayım ve sizden borsaya dair de hem kısa vadeli hem de yıl içi, yani yıl sonu beklentilerinizi rica edeyim.
10.237 puanda yatay, 10.200 puan seviyesinin üzerinde tutulma çabasını sürdürüyor. 9800, 10.500 puan aralığını takip ediyorum. Bence satışların teknik olarak devam etmesi gerekiyor. 9800 puan benim için önemli bir destek seviyesi. Buraları beklemeye devam ediyorum.
Peki İslam Bey, çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yo, dediğim gibi sakin bir Mayıs ayı geçireceğiz.
Evet.
Dikkatli olmakta fayda var.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Siz de.
Çok teşekkürler. Arkadaşlar, her perşembe olduğu gibi Bitlo YouTube kanalında Sayın İslam Memiş'le bir aradaydık. Piyasaları değerlendirdik. Önümüzdeki hafta tekrar buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.